Merhaba arkadaşlar, bir Hunger Games videosunda daha beraberiz.
10 saat geçmiş.
Yanımda Umut var. Ben direkt önüme geçeceğim. Sen de onun yanındakini al, tamam?
Bu kaçıncı video? Yani deneme
Ve dördüncü, beşinci denememiz herhalde ya.
olabilir. Yani kazma derken şaka yapmıyorum. <laughs>
Ya abi iki tane.
Oğlum Golden Apple'ı kaçırdım lan.
Oğlum Golden Apple'ı ben aldım.
Kanka demir balta aldım.
Çabuk ol ya. Oğlum çabuk ol lan. Gel bak önündeyim lan, önündeyim. Gel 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 gel.
Hadi kaç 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 kaç. Kaç oğlum kaç. Kanka gel sana kılıç vereceğim.
Çabuk ol çabuk.
Al.
Gel lan şuradaki adamı alıyorum. Gel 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 gel.
Oğlum bu hack, bendeki hack açık olsaydı bu arkada geber geber geber.
Anam! Ya da aşağı in aşağı. Kalk aşağı in aşağı aşağı. Hadi onu aşağı at. Oo tamam.
O öldü.
Hadi gel beni takip et. Aşağı in.
Kanka gel sana kask vereceğim.
Oğlum ben de kask var. Aa taş kılıç buldum kanka.
Oğlum altın. Altın.
Ya oğlum verirsin ya.
Altın
Al ver hadi çabuk ol.
verdim.
At ha, attın.
Altta adam.
Taş kılıç var la bende.
Hı.
Hı. Chest'ten çıktı. Chest.
Şans.
Oo.
Oğlum aşağıda adam var lan. Ha sen misin?
Benim de dur bak kanka.
Oğlum bana şeyler ver.
Uhu. Al. Al sana bunu vereyim.
Ha.
Başka da bir şey veremem çünkü sende olanlar aynısı.
Tamam. Oğlum ben çok karizmatik değilim böyle.
Oğlum bir daha biz niye yukarı çıkıyoruz ki?
Aynen. Aşağıda adam var da.
Aynen lan, o adam ne taraftaki acaba? Ay düştüm.
Abi DayZ'yi ben geçen gün oynamaya çalıştım. Acayip zor ya. Böyle bir yerden düşünce şey kemiğin kırıldı diyor.
Hı? <laughs>
Yani yani tek canının gittiği yerden düşünce birkaç kemiğin kırıldı diyor. Kan kaybediyorsun diyor. Bayağı zor bir şey yani. Ne yok ya.
Neredesin? Çabuk ol.
Tamam.
Çabuk ol.
Yemeğin var mı?
Yemeğim var. Nah sana. Aşağıda adam var.
Allah'ım. Ama bir şey yok zaten ona da.
Adam var.
Kanka chest gördüm.
Ben de chest gördüm de onlara nasıl gideceğim? Dur. Kanka ağaçlardan aşağı aşağı gidem ya.
Oha benim gittiğim chest. Pantolon çıktı ya. O da deri.
Kanka ah, bende pantolon yok la. Sende var mı?
Bir tane.
Oy düşüyordum.
Hop abi çok güzel bir yerde.
Oy.
Oğlum sen nerelere gittin?
Oğlum ağacın tepesindeyim ya.
Bekle beni geliyorum.
Yeah! Atladım vallahi aşağı atladım.
Neredesin oğlum?
Oğlum yere indim de ben suya atladım. Hadi çabuk ol sen de gel.
Hacı neredesin lan?
Oğlum aşağıdayım, aşağıda aşağıda.
Göremiyorum ben seni. Aşağıdasın anladık. Ha gördüm. Bekle lan olduğun yerde.
Oğlum şurada chest var sanırım, oraya çıkacağım ya. Evet chest var.
Hacı. Suya atladım. Su çok uzak benden. Ha tamam atladım suya.
Oğlum tam 5-6 tane kask oldu la bende.
Gel lan. Beni bekle. Ha tamam gel.
Dur oğlum ya, chest var bak burada.
Okun var mı?
Altın pantolon çıktı. Okum yok.
Bana ne dedi?
Yalnız var ya, altın ayakkabım varsa full altın olacağım ha. Elimde de altın kılıç.
Kanka bak bende ne var?
Ne var? Iron kask mı var?
<laughs> Yok yok. Gel göstereceğim.
Geliyor. Gel şuraya, karşıdaki evlere gidelim.
Arkandayım.
Evlere gidelim, evlere, gördüm seni ben. Şu evlere gidelim.
Oğlum. Ne bak bana bak, elime bak, elime bak, elime bak, elime bak.
Taş kılıç.
Kazma.
Gazma. Bazen çıkıyor öyle chestlerde.
Oğlum kazmayla çok iyi kill alıyorsun ama var ya. Diamond kazma demir kılıç gücünde duruyor.
Aynen la.
Manyak.
Oy.
Var mı? Ben buldum bir tane.
Var var, ben de buldum.
Ayakkabı ve pantolon. Pantolon istiyor musun?
Ağzına sokayım.
<laughs> Ne oldu?
Baga düştüm.
<laughs> Dur geliyorum.
Yalnız sudayım, çıkartamazsın belki.
Nasıl lan?
Bak o eve gir.
Abi sen nasıl bir bug'a girdin öyle?
Bak oradan vur bana. Vur vur.
Vuruyorum, vuruyorum, vuruyorum.
Adam king, tamam tamam. Adam king ya.